Bu arkadaşlar mı başladı?
Arkadaş çevresi.
Nasıl başladınız? Yani ba- anlatabilir misiniz?
Ya bir kere deneyeyim dedim.
Hı hı.
Nasıl bir şey olduğunu zaten bilmiyordum.
Hı hı.
Bağımlılık yaptığını da bilmiyordum. Bir kere denedim. Bir iki gün denedim yani. Bir iki gün sonra zaten hiçbir şey olmuyordu bana.
Hı hı.
Sonradan bağımlılık yaptı. Yani bir hafta sürekli kullandım.
Bir hafta sürekli kullandınız. Daha sonra bırakamamaya başladınız.
Evet, sürekli kullandım. Daha sonra iki gün, bir gün içmemeye çalıştım, iki gün içmemeye çalıştım. Ağrılarım oldu. Terleme oldu.
Hı hı.
Ondan sonra sordum bu beni arkadaşlara bu olabilir mi dedim bundan dedim. Ondan dedi. Onu içince geçiyordu.
Peki arkadaşlarınız bilinçli olarak mı başlattılar? Size nasıl oldu?
Yok, bilinçli olarak değil.
Yani siz mi merak ettiniz?
Yani biz, ben merak ettim.
Yani neden içtiniz ki? Hani bir şeyiniz merak.
Merak. Merak. Her gün kullandım.
Kullanıyordunuz. Her gün kullanıyordunuz.
Her gün kullandım.
Peki yani gün ne kadar para veriyordunuz?
Bırakamıyordum. Ne kadar para veriyordum? on beş lira zaten. Günlük elli lira, altmış lira, yetmiş lira veriyordum.
Yani değil mi?
Hı, paket şeklinde.
Günde kaç paket içiyordunuz?
Günde üç, dört, beş, altı oldukça içiyordum yani. Bayağı içiyordum.
Evet.
Ailemden ayrıldım. Yuvam yıkıldı. Eşyalarımı satmaya başladım artık para bulamayınca.
Evet.
Bayağı bir zarar verdi yani. Ailemle zaten alakam yoktu benim.
Hı hı. Ne iş yapıyordunuz?
Ben berberdim, kuaför.
Kuafördünüz.
Onu içmeyince çalışamıyordum.
İşinizi bıraktınız.
Mecbur bırakmak zorunda.
Tabii ister istemez para kazanamayınca herhalde.
Yani, yani zaten kazandığım parayı da ona veriyordum yani.
Evet. Yengeyle sıkıntı yaşamaya başladınız herhalde.
O, evet, eşimle sıkıntı yaşadım. Sadece ilaç kullanıyordum. İlaç iyice mahvetti zaten.
Ne kullandınız ilaç olarak?
Suboxone kullandım.
Hı hı.
Lyrica kullandım. Selogel ilacı kullandım. Uyku ilacı. Onlar daha beter etti.
Evet.
Yani onları içiyordum. Üstüne bir de uyuşturucu içiyordum yani. altı ay oldu.
altı ay önce ayrılmak durumunda mı kaldınız?
Ha? altı aydır biz zaten ayrıyız.
altı ayda ayrıydınız.
Evet.
Hangi gerekçeyle yenge terk etti sizi?
Uyuşturucu yüzünden.
Yani huzursuzluk mu veriyordunuz, paranız yoktu anlaşılan.
Yani bırak, yani huzursuzluk veriyordum. Evde bayağı huzursuzluk oldu yani. Sabahları buraya geliyordum, akşamları eve gidiyordum. Öyle bir tedavi görüyordum.
Hı hı.
O da fayda etmedi. İçiyordum yani, gene içiyordum. En sonunda bırakmayı istedim yani. En sonunda geldim İsmail Bey'e söyledim. Ben bırakmak istiyorum dedim.
Hı hı.
O da bir yer vardı, oraya götürdü.
Hı hı.
Öyle bıraktım.
Yani o yerde nasıl bir tedavi uyguladılar size?
Tedavi vitaminler var.
Hı hı.
Vitamin ilaçları veriyorlar.
Hı hı.
Onlarla bıraktım. Saunaya falan giriyorum orada. Yani her şey doğal yani orada.
Musunuz peki?
Mutluyum tabii, ben ilk defa ayık kafayla eşime ve kızımla konuşuyorum.
Ayık kafa değil miydiniz daha önce?
Yok. yirmi dört saat kafam iyiydi yani. Hani doğru düzgün kızıma sarılıp öpmüyordum yani.
İlk defa ayak kafayla kızıma sarıldım.
Toplumda çok kullanılıyor mu şey uyuşturucu?
Çok kullanılıyor.
Ya sizin çevrenizde
Bayağı çoğaldı. Çevremde çok kullanan var.
onlar da sizin gibi mi?
Onlar da benim gibi tabii. Ondan sonra tedavimi göreceğim. Tedavimi bitirdikten sonra da yuvamı kuracağım. Yani işime bakacağım. Kızımla eşimle beraber olacağım yani.
Peki.
Ya UBAM'a başvursunlar. Gerçekten güzel bir şey. Ama benim şu anda ilk yaşamak güzel yani.
Hadi gidelim. Hadi öyle gideceğim ben. Hadi. İsmail amca sana
Bırakmalarını isterim. Bırakılıyor da yani zor bir şey değil. Ben diyordum yani ben bırakamam diyorum.
Ben götüreyim mi?
Diyordum ama bıraktım yani, başardım bunu. Arkadaşların da bırakmasını isterim yani. Söyleyeyim, hırsızlık yaptırıyor. Evliysen yuvanı yıktırıyor. Her şeyi yaptırıyor yani. İnsanla hani dünya ile alakan yok zaten. Bu uyuşturucu içinde alakan yok. Yaşamıyorsun yani, yaşayan bir ölü gibisin. Yani içsen de olmuyor, içmesen de olmuyor. İçse, içmesen zaten hırsızlık yapıyorsun. Evinde eşyan varsa ev, eşyanı satıyorsun. Bunlar yapıyorsun yani içmeyince.
Geldiniz.
Çok sıkıntılarla karşı karşıya kaldım. Çalışmıyordu, para getirmiyordu. Kiramız duruyordu, ekmek parası getirmiyordu. Ancak kendine bakıyordu, evimden eşyalarımı götürdü.
Evet.
Telefonlarıma varana kadar her şeyimizi götürdü.
Evet.
Ya başka sorun olmuyordu. İçmediği sürece başka sorun olmuyordu ama içtiği için de bir sürü sorunlar çıkıyordu.
Evet. Kaç yıldır bu şekildeydiniz?
Biz üç yıldır evlendiğimizden beri böyleydik.
Evlendiniz.
Ben iki sene kaynanamla bir durdum. Ondan sonra kaynanamla bir oturuyordum evin içinde.
Efendim? Hı hı.
Bir sene ayrıldım ben.
Hı hı.
Ayrılınca daha çok sorunlar oldu. Yine orada ekmek derdin yoktu. Kayınbaba kaynana getiriyordu. Ama evin ayrı olunca her şey sana bakıyordu. Kira birikiyordu. Ekmek, çocuğumun masrafı neyim her şey kalıyordu. O yüzden çok sorunlar çıkıyordu.
Son, sonunda ayrılma kararı mı aldınız siz?
Evet, sonunda ayrıldım.
Kolay bir karar olmadı herhalde.
Altı aydır annemgildeyim. Eşyalarımı sattılar, her şeyimi sattılar. Oradaydım. Şimdi destek amacıyla onun yanındayım.
Evet. Tekrar ev kuracaksınız inşallah.
Evet, düzelirse tekrar evimi kuracağım.
Son derece sağlıklı. Bu bizim Allah Teala'nın lütfuyla kurtardığımız dördüncü yuva. Dört tane.
Maşallah.
altı ay süren kurslar var. altı aylık bir programdan önce kendileri geçmeleri gerekiyor. Kendileri geçtikten sonra diğer kardeşlerini çok rahat kendileri rehabilite edebiliyorlar. Çünkü dediğim gibi bir hastalık değil, bu tamamen sosyal rehabilitasyon programı. Ve Amerika'daki uygulamaları, en son İsviçre'de yapılan uygulamalarda başarı oranı yüzde seksen dört. E, geri kalan yüzde on altıyı da ikinci kez tekrara kalıyorlar. Yani yüzde yüz oranında hepsi kurtulabiliyor.